Merhaba güzel dostlar. Bugün size küçük bir hikaye ile geldim. Öncelikle kanalımı beğenmeyi ve abone olmayı hatırlayın lütfen. Düşünün, bir kahve var elinizde, bir fincan tutuyorsunuz. Biri kazara gelip bu fincana çarpıyor ve her yere dökülmesine sebep oluyor. Neden kahveyi döktün? Çünkü biri bana çarptı. Cevap yanlış. Kahveyi döktün. Çünkü fincanında kahve vardı. Bardakta çay olsaydı çay dökerdin. Bardağın içinde ne varsa dışarıya dökülecek olan odur. Yani hayat seni sarstığı zaman içinde ne varsa dışarıya o çıkıyor. Sarsılana kadar her şey yolundaymış gibi davranmak çok kolay. Yani kendimize sormamız gerekiyor. Fincanımda ne var? Hayat zorlaştığında neler dökülüyor? Neşe mi dökülüyor? Minnettarlık mı? Sevgi mi dökülüyor? Barış mı dökülüyor? Tevazu mu dökülüyor? Yoksa öfke mi dökülüyor? Kin mi dökülüyor? Acı mı dökülüyor? Nefret mi dökülüyor? Mağduriyet zihniyetleri mi dökülüyor? Bırakma eğilimi mi var? Hatırla. Hayat sana bardağı verir, fincanı verir. Onu neyle dolduracağını sen seçersin. Seçimlerinizi kontrol edin, seçimlerinizi güzelleştirin, seçimlerinizle var olduğunuzun farkına varın. Sevgiyle kalın, şükürle kalın. Hoşça kalın.